Numerolojide kullandığımız sayılar vardır. Deriz ki işte yaşam yolu sayısı, kader sayısı, ruh sayısı, kişilik sayısı, ne bileyim e, zirve dönemleri sayısı, handikap sayısı, bir sürü alan vardır. Peki bunlarda e, neyi baz alarak hesaplama yapıyoruz? İşte bu içerik bununla ilgili. Eğer merakını cezbettiysem kanala abone olup bildirim zilini açabilirsin. Çünkü numerolojiye dair konuşuyoruz ve diğer spiritüel konularla ilgili. Bu kanal içerisinde oynatma listelerine bakarsan astrolojiyi, tarotu, spiritüel konuları, yani içsel yolculuğunda ilerlerken sana destek olacağını düşündüğüm konuları bulabilirsin. Gelelim asıl konumuza. Numerolojide hesaplama yaparken özellikle hayat amacını bulma kısmı doğum tarihiyle ilgili konulardır. Doğum tarihinin tüm rakamlarını topladığımızda yaşam yolu sayımızı, hayat amacı sayımızı buluruz. Bir de kişiliğimizle ilgili bakmamız gereken yerler vardır. Doğduğumuz gün bize e, genel karakterimizdeki ilgili bilgileri verir. Doğduğumuz ay güneşimizin parlayacak olduğu alanı bize anlatır ve doğduğumuz yıl e, kolektiften gelen, toplumdan gelen bilgiyi anlayabileceğimiz haldir. Zirve dönemleri hesabı yaparken yine doğum tarihindeki bilgilerden yararlanırız. Doğduğumuz gün ve yılın toplamı, doğduğumuz gün ve ayın toplamı ve doğduğumuz ay ile yılın toplamı, bunların hepsini zirve dönemleri hesabında farklı farklı yerlere yerleştirerek haritamızı çıkartırız. Handikap sayımız dediğimizde yine doğum tarihi sayımızdan hesaplanır ve numerolojideki çıkarma işleminin kullanıldığı alandır. Genelde handikap sayısı pek bilinmiyor. Hep toplama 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 diye anlatılıyor numeroloji ama çıkarma işlemi de yapılır numerolojide handikap. Yani bizim hayat yolculuğumuzda e, düşüşleri yaşadığımız alanların ne olabileceği, hangi dönemlerimize denk gelebileceğini hesapladığımız alandır. Bunun dışında doğum tarihi kısmımızdan hesaplayabileceğimiz daha pek çok konu vardır. İsim tarafına baktığımızda ise burada ruh sayısı dediğimiz alan ismimizdeki sesli harflerin toplamıdır. Kader sayısı dediğimiz alan tüm harflerin toplamıdır. Kişilik sayısı dediğimiz ismimizdeki sessiz harflerin toplamıdır. Bu toplama işlemini yaparken numerolojinin hangi ekolünden yararlanıyorsanız ona göre tablolar vardır. O tablodaki işaretlemelere göre kullanırsınız. Bununla ilgili çok eski zamanlarda bir içerik hazırlamıştım. Numerolojinin oynatma listesinde bulabilirsiniz onu. Numerolojide kullanılan tablolar diye. Ben yapmış olduğum analizlerde Batı numerolojisi, Pisagor numerolojisi dediğimiz Latin harflerle ilgili alfabenin olduğu listeyi kullanıyorum.
Ancak bazı ekollerde yine kendi içinde ayrılıyor. Karma sistem olabiliyor, farklı bir şekilde adlandırılabiliyor. Ee, bu, bu nedenle hani biraz daha böyle detaylara girmek gerekiyor. Seçmiş olduğunuz ekolü neye göre fark edeceksiniz? Yani ben en azından neyi tercih ettim diyeyim. Ee, yapmış olduğum analizlerde önce kendimden ve çevremden başlayarak hangisi daha örtüşüyor, ben ya da hangisini anlatırken daha kendime yakın buluyorum. Buna göre ekol tercihinde bulunmuştum. Çünkü her bir rakamın kapsamış olduğu alan, her bir harfin kapsamış olduğu alan diyeyim. Bunların yaymış olduğu enerjilerin anlarken, karşı tarafa aktarırken kullanmış olduğum işte gezegen uyumu, element uyumu farklı oluyor kullandığın ekole göre. Mesela kimisi bir rakamını hava elementiyle eşleştiriyor. Neden? Çünkü zihinde, düşüncede başlar ilk kıvılcım diyor, ilk hareket hali diyor. Ama ben bunu biraz daha fiziksel eylem olarak görüyorum. Bu nedenle güneşle veya işte ateş elementiyle örtüştürerek aktarırken de buna göre aktarıyorum. Bu nedenle ekollerdeki farklılıklarla ilgili bilgi sahibi olmak isterseniz işte o videomu izleyebilirsiniz. Ee, onun dışında numerolojide kullanılan rakamlar, harfler, bunların hepsi farklı farklı hesaplamalara giriyor. Mesela e, isim analizi yaparken dediğim gibi seslilerin toplamı, sessizlerin toplamı veya tüm harflerin toplamı farklı e, alanlarımızı ifade ediyor. Ve aynı zamanda işte kimlikte yazan isim farklı veya doğum tarihim kimlikte yanlış yazılmış dediğiniz konular varsa bunlarla ilgili de bir önceki videoma ulaşabilirsiniz. Yine numeroloji ile ilgili oynatma listesinde bulabilirsiniz bunları. Ee, hangisini dikkate almanız gerektiğiyle ilgili orada bir açıklama yaptım. Onun dışında bir de şey vardır. Karmik sayılar, esas sayılar vardır numerolojide. Bunların hepsinin yaymış olduğu enerjileri kişinin bünyesini anlamak için farklı alanlarda kullanırız. Ee, unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, yok. Şimdilik bunlar. Detaylar da analiz konusu. Mesela olgunluk sayısı, e, karmik borç sayısı, bunlar biraz analizlerin derinleştiği konularla alakalı. Şimdilik numerolojiye başlarken bilmeniz gereken, toparlayacak olursam doğum tarihindeki e, rakamlar farklı, isimdeki e, harflerin vermiş olduğu rakamlar farklı hesaplama yapılır. Mesela kişinin karmik borçlarına bakacaksınız, karma enerjisine bakacaksınız. İsimden gelen kısma bakılır. Burada hangi harf eksik veya hangi harf çok baskın? Mesela E harfi çok fazla yoğunsa bir kişide, o zaman yani beş ile alakalı konular kişinin gündeminde sarsıcı etkiler yaratabilir. Çok fazla özgürlük, çok fazla merak, çok fazla keşfetmek kişiye çapkınlık verebilir.
Uzaklaşabilir, bağlanmayabilir, bağlanmaktan, sadakatten mahrum olabilir. Mesela ben kendimle ilgili bunu şöyle açıklayayım. E harfi neden örnek verdim? Çünkü benim evlenmeden önceki ismimde E harfi, yani soyadımda çok baskındı. İsmim zaten Sevil, oradan gelen bir E var. Evlendiğim eşimin soyadı Elgün, oradan yine bir E geliyor. Kendi kızlık soyadım, babamın gelen soyundan kullandığım soyadımda da E çok baskındı, Şenses'ti soy ismimiz. Sevil Şenses Elgün. Çok fazla E var. Bunu kullanmak istemediğim için ben soyadımı kullanmıyorum. Normalde ama beni tanıyanlar hep şey der. E, biraz feminist bir yapım vardır. Bu nedenle hani kadın hakları falan diye çok konuşurum. Neden kendi soyadını kullanmıyorsun? Neden kızlık soyadını kullanmıyorsun? İşte bundan dolayı E çok baskın olunca e, gitmek isterim. <laughs> Özgürleşmek isterim. Aşırı derece. Yani zaten özgürlüğüne düşkün bir yapım var. E, bu nedenle hani kullandığınız isimlerin vermiş olduğu enerjileri de bu açıdan bir bakıp değerlendirebilirsiniz. Bir anekdot olmuş oldu burada. Onun dışında kişinin çakra enerji sistemlerine baktığımızda, yani hangi çakra yoğun yaşıyor? Yine isimden gelen enerjilere bakıyoruz. Tıkalı olanlar hangisi, yani eksik harf fazla harf gibi yine benzer şekilde hesaplama yapılıyor. Ama bir de soyadı eklendiği zaman bu kişiye veya isim değişikliği yapıldıysa orada eklenen isim, çıkartılan harf daha doğrusu veya eklenen harf, bunların hepsi de kişideki çakra sistemlerinde e, bağlantılarını gösteriyor. Numerolojideki çakra sistemi bu arada idrak seviyeleriyle alakalı, yani anlam kapasitesiyle alakalı, yaşamış olduğu hayat yolculuğunda neyi deneyimleyeceğiyle alakalı. Yani bedenimizdeki enerji, bedenimizden fiziksel bedenimize aktarılan o yedi ana çakra vardır. Bunlarla alakalı olarak pek bahsetmiyorum. İdrak seviyeleri ayrı bir konudur. Yine bununla ilgili de oynatma listesinde videom vardı. Geçmiş dönemlerde paylaştım. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Videonun burasına kadar geldiyseniz teşekkür ediyorum. Merak ettikleriniz varsa yorumlarda bırakabilirsiniz. Böylece ben de onlarla ilgili içerik üretebilirim. Ee, bir de şey soracağım size. Ee, YouTube'da, şeyde işte Instagram'da olsun, diğer Facebook'ta olsun. Ee, zaman hızlı akıyor. Bundan dolayı videolar çok izlenmiyor. Bundan dolayı da hani böyle hızlandırılmış bir çekim yapmaya çalışıyorum. Daha naif tonda konuşup daha Ee, uzun uzun anlatmak istiyorum aslında birçok şeyi. Ancak biraz da böyle bir işin algoritma kısmı var. Yani kopup gidiliyor videodan, izlenmiyor, denilerek yapmış olduğum, vermiş olduğum emek de yok sayılsın istemiyorum. Sizin öngörünüz nedir? Sizin tercihiniz nedir? Yorumlara bunu yazarsanız ben de ona göre içeriklerimi oluşturayım. Yani hızlı hadi hadi kalk gidelim gibi mi anlatayım, yoksa daha sakin bir tonda mı anlatayım, daha uzun versiyonda mı anlatayım? Tercihinizi yazarsanız bir anket gibi bir şey olsun bu. Ee, ben de ona göre içeriklerimi üretirim. Çünkü kendime katkı sağlamak kadar size katkı sağlamak aslında. Yani birlikte bu süreci yönetmemiz gerekiyor. Siz çünkü fayda sağlayacaksınız ki kanalda kalacaksınız. Siz kanalda kaldıkça ben de yapmış olduğum işin karşılığını gördüğüm için sevinmiş olacağım. Bundan dolayı da e, iletirseniz eğer yorumlara teşekkürlerimi şimdiden sunduğumu kabul edin lütfen. Görüşmek üzere başka bir videoda. Hoşça kalın.